Evet, iyi akşamlar hepinize. Langırt severler. Ee, Kamil Denizli ile namı diğer Ketçap Kamil. Bugün size çok güzel, çok efsane bir langırt tarihinden bir maç anlatacağız. Öyle değil mi?
İyi akşamlar abi. Aynen.
İyi akşamlar. Ee, Johnny Horton ve Flaherty, bunlar efsanevi iki büyük oyuncu. Valla karşıdaki oyuncular da ünlü Kamil de ismini hatırlayamıyorum. Yılancı şişmanlar ben. <laughs> Karşı takıma. Öyle demeyi tercih ettim. Ee, ben anlatacağım. Kamil de ara ara yorumlarıyla e, bizlere evet renk katacak.
Renk katacak.
Ee, başlayalım bakalım. Bu beş beş oyunluk bir maçın son oyunu.
Başladı.
Son oyunu. Durum iki iki.
Son part.
Evet, son oyunu diyelim. Ondan sonra e, durum iki iki. Yani bunu alan maçı alıyor. Evet. Top kimde? Bakalım. Johnny Horton'un forvetinde de top. Kendisi bir çekiş şutörü. Aman tanrım, beklemeden.
Oo, ne yaptı öyle? Ne yaptı öyle?
Hareketli çekiş değil mi? Durdurmadı. Sen de yapıyorsun bunu. İterek yapıyorsun ama.
Aynen. Ve bir de rakibi şey yapıyor, saldırıyor rakibi. Şöyle kolunu kolunu sallıyor.
Sinir hastası etmeye çalışıyor. <laughs> Johnny Horton çok pis adamdır. <laughs> Evet, evet.
Terk ediyor, tahrik, terk ediyor.
Şimdi bakayım, duvar şey fırça pası denedi, olmadı. Çok amatör bir kamera ama maç çok güzel olduğu için ben bunu tercih ettim gene de.
Aynen.
O da pasta başarılı olamadı galiba be Kamil.
Oo, fırçaladı. Fırça yaptı.
Evet. Oldukça hızlı oynuyorlar değil mi?
Speedball aynen.
Speedball olmasa da gene dengeli ama yani hızlılar. Speedball bir kategori yani.
Anladım abi.
Rollerball da diyorlar. Hiç durdurmak yasak falan.
Anladım.
Ben onunla karıştırdım. Evet, Flaherty aldı şimdi. Defanstan gene o da çekişte çıkacak. Yanlış anlamadıysam.
Aynen. Oo.
Çıktı. Karşı tarafa gönderdi topu.
Karşı taraf dikkatli.
Aha, Horton kaptı.
Hata geldi.
Aynen.
<laughs>
Mola aldılar. Coşuyor. Evet, ne diyorsun yani bu çok üst düzey oyuncular. Üst düzey bir masa da çok güzel. Tornado masa. Tornado.
Adamdaki enerji zaten rakibi tahrik ediyor. Bu, bu bile şey yani çok güzel. Yani psikolojik baskı oluşturuyor.
Çok güzel saptadın. Çok güzel saptadın Kamil'cim.
Nasıl abi? İyi mi?
İyi. Şu, bu oyunun ilk dört maçında zaten karşılıklı ötekiler de, şişman yılancılar da onu tahrik etmek için bu hareketleri yapıyorlar. Bu son oyun yani karşılıklı atışma hep var.
Ha, demek ki
Gıcıklaşma. Bak hakem de var.
hani bildiğin
Süre tutuyor, on beş saniyeleri falan tutuyor yani.
Ozan gibi hani aşk kasması var değil mi? Hani Ozan gibi aşk kasması var. <laughs> Diyor diyorsun.
<laughs> Olsun, çekiç kaçıyor. Oğlum. Ay, güzel kurtardı.
Kaçırdı, atamadı.
Evet. Kaleci kurtardı diyelim ya, kaleci. O kaleci de bayağı bir dünya şampiyonlukları falan var ha.
Hadi.
Var var.
Baksın.
Flaherty çok güzel çıktı topu bak. Kaleci topu te te tehdit ederek çıkınca bu anca kurtardı ama kaçırdı.
Kontrol çok güzel abi. Kontrolü.
Aman tanrım.
Oy oy oy, ne yaptı öyle? Ne yaptı öyle?
Araya çekiç girdi.
Araya girdi.
Araya girdi, evet.
Karşı taraf uzağa bekliyordu, araya girdi ama. Çok zekice, çok çok iki sıfır oldu.
Aynen. iki sıfır mı oldu durum Kamil?
Çok kurnazca vurdu.
Demek ki Ozan olayını anlayamadım ben be. O neydi?
Hani abi hani eskiden hani ozanlar arasında atışma oluyordu ya.
Ha?
Atışma yani halk ozanları, halk ozanları.
Ha, halk ozanları diyorsun. Aa, atışma, evet.
Bunlar da birbirini tahrik etme yöntemi olarak hareketler yapıyor birbirine.
Ozanlar atışması. Evet, evet.
O bizim playerler şimancı yılan.
Hareketler, laflar.
Yılan şimancı.
<laughs>
Şiman yılan.
Yılancı şişmanlar abicim. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Gene aldı, evet. Gene çekice dönüyor. iki sıfır durum ha, son oyun.
iki sıfır son oyun.
Durum evet. Ee, gene mi mola aldı abi?
Durum vahim karşı taraf için. Mola aldı.
Adam bütün psikolojik etmenleri kullanıyor.
Kullanıyor abi, kullanıyor.
Ne diyor? Bağırıyor, bir şeyler diyor. Tipinden belli zaten. Pis bir adam. Bunları abi kilitlendi bunlar sanki.
Adam adam su içiyor, adam adam suya, suya sarıldı. <laughs> Adam su, su içiyor abi.
Evet. Seyirciye bakar mısın? Ne güzel değil mi?
Zaten adam zaten abi adam ki oldu. Adam su içmezse olmaz ki adam.
Bak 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 neler yapıyordu. Böyle böyle böyle.
Na, aynen aynen.
Biraz Mustafa abi yandırdı bana böyle. O da rakibi çökertmek için bir takım hareketler yaptı.
Mustafa Kılıç.
Evet.
Buradan selamlarımızı gönderdik ona.
Ama öpüyoruz onu, çok seviyoruz. Amerika'daymış gene. Başarılar diliyorum. Evet, çekiç pozisyonu.
Tekrardan attı.
Uuu, gerçekten attı adam ya.
Çok güzel attı.
Çok iyi gidiyor.
Defans defans çözemedi maalesef.
Karşı takımın moral biraz çöker gibi ha.
Defans çözemedi. Aynen.
Sanki. Onlarda gol var mı daha? Yok galiba. Evet bak fırça kokluyor, fırça üstünden fırça.
Abi defans o çok güzel, çok güzel.
Güzel pas attı değil mi?
Bu arada ben şunu fark ettim.
Güzel. Evet.
Ee, siyah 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 defanslar rakibin nereye açacağını tam koklayamıyor, se- sezemiyor, sezinleyemiyor, sezinleyemiyor. Hani a- hani bazen boş bırakırsın ya, o boş bırakma yapmıyor.
Yani bu
Yani şu taraf boş kalırsın, bir anda atlarsın ya.
yani bu takımın özelinde mi konuşuyorsun, siyah renk için mi konuşuyorsun sen?
S- siyah ta- takım için diyorum ben de.
Anlayamadım ben. Ha bu takım, bu maç özelinde konuşuyorsun.
Bu, bu maç üzerinde, bu maç üzerinde.
Ha, anladım. Evet.
Yani çok yani kandıramıyor, kandıramadılar.
Doğru. Ona adama suyunu içirtmedi, gördün mü? Boğazına dizdi. Ya dur bir adam suyunu iç. Bu da suya sabuna sarıldı.
Bu da sarıldı, o da sarıldı.
Sabun mu? O nereden çıktı ya? Ben de.
Bu kadar çirkef yani, çirkef bir adammış yani.
Tabii canım, Johnny Horton efsanedir ya. Aa, milletteki eğlenceye bak, gırgıra.
Gülüyor, gülüyor.
O ne abi? Maymunlar cehenneminden kaçış gibi bir şey vardı orada.
Vardı vardı.
Allah Allah. Psikolojim bozuldu Kamil'cim akşam akşam. Dur bakayım ya.
Abi ortam
Yılan atıyor. Yani şu yılanı da bir şey demiyoruz tabii.
attı. Attı. Ha, bak, hemen değiştiler.
Resmi güzel.
Hemen değiştiler.
Ha, evet, değişiyorlar.
Niye değiştiler?
E, bu orta sahadan pas geçirmesin diye büyük ihtimalle, ya da onun defansı demin saptadın ya.
He.
Başarısız oldu, ben defansa biraz geçeyim dedi.
Anladım, anladım.
Ha.
Tamam, tamam. Onlar bunu fark etti.
Ama pasa bak herifin, kaçırdım.
O nasıl pas verdi? Nasıl pas?
Tik tak pas yaptı. Tak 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 tik tak tak tak.
Çok güzel abi.
Bak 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 orada. Top kontrolü ne kadar yüksek herifin, görüyor musun?
Nokta atışı. Nokta atışı.
Top kontrolü. Bakalım atacak mı?
Bir de abi bebekler de müsait değil mi bunu? Bebekler çok müsait pas yapmaya.
Atamadı. Bu masanın tabii mühendisliği gerçekten üst düzey bir masa.
Biz de bundan istiyoruz.
Kamil'cim Tornado.
Biz de bundan istiyoruz.
Ha?
Bundan istiyoruz.
Valla ben biz çok istiyorduk ama fiyatını söylesem istemeyeceksindir büyük ihtimalle.
Olma. <laughs>
Bilmiyorum ama bizim üzerimizde yani o fiyat. Hadi biz aldık.
Tamam abi.
Bütün Türkiye'de nasıl yaygınlaşacak?
Zamanla bu da olacak sen. Rahat ol abi. Zamanla olacak.
Ee, önemli değil ya. Ama çok güzel bir masa yani. Ben her masada oynarım yani.
Masa, masa çok güzel abi.
Yemek seçmem. Ay pardon, masa seçmem.
<laughs> Adam adamsın. <laughs>
Evet. Aldı bak gene bak, sen atacaksan şutu ben değişelim diyordu. Yok, bu atacak.
Oo, kepçeyi aldı.
Kepçe ama yılan atıyor bence gene. Yoksa kepçe mi attı be?
Kepçe attı bu sefer. Kepçe.
Avuç içi kepçesiydi galiba değil mi?
Avuç kepçe attı aynen. Ben kepçe olarak sezdim onu. Kepçe attı yani.
Bana da öyle geldi sanki. İlk başta yılan sandım ama.
Ya Murat abi masanın masadaki şey güzel yani.
Flaherty.
Hani var ya flow yani. Şey yani akışkanlık.
Akış. Akışkanlık güzel, bir de denge güzel. Yani bu Tornado'nun bilhassa masadan da ziyade topları var ya, şu gördüğün top.
Ba evet.
Şu gördüğün top dünyanın en dengeli ağırlık merkezi tam merkezde yani.
Yani diyorsun ki balans ve flow var diyorsun.
Kürenin merkezinde.
Balans flow.
E öyle olunca dış kısmı da topun e, yüzlerce mi binlerce kez taşlanmış böyle.
Masa çok plastik değil.
E, yeknesak eş böyle bir hale getirilmiş çıkıntıları.
Taşlanmış diyorsun.
Yani çok dengeli bir top. Tornado toplu oynasan Kamil.
Bunlarla
Masası da güzel ama bence top.
şimdi bizim dükkanda da hani taşlanmış kumaş var. Ben ondan biliyorum, onlar pahalı. O zaman bu taraf da pahalı.
Taşlama.
Olma, şu, şu an ben burada hani mantık kurdum. Mantık kurdum. Taşlanmış kumaşlar pahalı olur.
Evet.
Bu da o zaman bu da pahalı bir top yani. Buradan bu çıkarım yaptım, çıkarım yaptım.
Güzel bir mantık. Şu an benim mantığım durdu, sen bunu <laughs>
<laughs> Mantık, mantık.
Efsanesin ya. Tabii canım, herhalde bir ya. Şimdi taşlama dediğim şu benim. Yani bir tambur var. Topları tamburun içine koyuyorlar, böyle bir davul gibi bir şey. Orada inanılmaz bir vibrasyon, titreşimle sağa sola duvarlara birbirlerine sürekli iki saat üç saat gibi atıyorum çarpıyor.
Vay. İlk, ilk defa duydum bunu.
Onun sonunda topların hepsinin çıkıntısı, e, çıkıntıların birbirine olan hani yükseklik farkı falan minimuma iniyor.
Çok güzel bilgi. Şu an şu an mest oldum Murat abi.
Hah, işte mesele o. Bu diğer dünyadaki diğer toplarda yok.
Evet. Spikerimiz baya baya bilgili spikerimiz.
Mest mi oldu? Spiker bilgi ya.
Ertem Şener, ben Hasan Muslan olarak.
Kim? Birisi, adam abi gene çekici yazdı. Ne yapıyor abi?
Abi yine karşı <laughs> sanki kupa almış gibi.
Böyle yapıyor adam. Kaç kaç oldu ya? Biz lafa daldık, unuttuk maçı. dört iki galiba ya da iki tabii.
dört iki abi. Aynen.
Bak gene fırça pası kokluyor. Fırça pası biliyorsun arkadan.
Aynen aynen.
Evet ama ay gene aldı Horton.
Filier ortadan aldı.
Abi Horton son maça enerjisini saklamış ya. Şimdi sağlık durumu çok iyi değilmiş diye. Ana! Bitti maç. Biz konuşuyor.
Bitti maçı aldı. Bak bak bak, bak adam sallıyor, adamı sallıyor.
Ana! Allah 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 Flair.
Adamı sallıyor.
Flaherty durdu durdu sapıttı ya. Durdu durdu sapıttı birader.
Abi çok fena adam ya.
Abi herifler çok kötü, morali bozuldu ya.
Aynen aynen aynen. Şu adam her şeyi mahvetti abi şu adam. Hani ortamı ortamı resmen kasırga yaptı, kasırga.
Bak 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 bakışlara bak.
Aynen aynen.
Denizli mi lan yoksa bu da böyle bir konu hareketler, bir takım horozlanmalar falan.
Amerika'nın Denizli'sindenim. Neredensin? Arkansas falan.
<laughs> Amfide, amfide Arkansas.
Millete bak, tebrik ediyor.
Abi Horton çok iyi oyuncu abi.
İyi oyuncu değil mi? Eski tarz oyuncu. Çekici de korkunç. Öbürküler de bakma gerçekten.
Abi kontrol çok güzel. Ben kontrole hayran kaldım.
Top kontrolünde değil mi?
Top kontrolüne hayran kaldım ben. Yani böyle bir oyuncuyu ben de izlemek isterdim yani. Canlı olarak izlemek isterdim. Canlı olarak diyeyim.
Tamam. Evet, böylece e, Kamil'le size maçı açıkçası iyi anlatamadım. Muhabbete daldık. Mevzuya, espriye.
Ama yine bilgi verdik.
Ee, evet, bilgiler verdik.
Güzel bilgiler verdik.
Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim ben de. Ben de Murat abi.
Gene başka maçlarda görüşmek üzere diyorum.
İnşallah.
Sen de son sözlerini Kamil'cim langırtçılara. Birçok insan izleyecek bu maçı çünkü.
Ee, evet. Evet gençler. E, asla pes etmeyin. Yılmayın. Önünüzde bir engel varsa onu geçin. Dimdik ayakta durun. Size istediğim bu. Her şeye rağmen yılmayın. Pes etmeyin.
Adamsın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.